Piyasada yükseliş sinyalleri devam ediyor. Makro yapıdaki sinyallerle alakalı defaten sizlere bilgiler zaten vermiştim arkadaşlar. Yeri geldiğinde tekrardan hatırlatmalar yaparım. Fakat kripto paraların kendi dinamikleri içerisindeki bazı veriler yükseliş sinyallerini çok daha farklı şekilde bizlerin önlerine sunmakta. Özellikle son dönemdeki Ethereum sinyalleri bizlere altcoin'lerin Ethereum önderliğinde önümüzdeki günlerde, aylarda ciddi bir performans gösterebileceğinin altını çizmekte. Şimdi isterseniz gelin bu dinamikleri ve sinyalleri derinlemesine inceleyelim. Bitcoin'de son durum nedir? Altcoin'lerde ve Ethereum'da şu anki beklentilerimiz neleri gösteriyor? Hep beraber inceleyelim. Ethereum normal şartlarda Proof of Work mekanizması üzerine kurulmuş bir sistemdi bildiğiniz üzere. Daha sonrasında bu sistemin ağır aksak çalışmalarından ve özellikle globaldeki yankılanmalardan kaynaklı Proof of Stake mekanizmasını bir şekilde geçilmişti ve bununla alakalı hatta güncellemeler süre gelmekte. Şu an itibariyle Ethereum'un bu Proof of Stake mekanizmasında Ethereum kilitleme oranlarının tarihin en yüksek seviyelerine çıkmış olduğunu bilmenizi isterim. Ethereum'u stake etmek demek aslında belli bir zaman aralığında onu kullanamayacağınız anlamına gelmekte ve bu stake işlemini gerçekleştiren kişiler Ethereum fiyatında veya Ethereum stake etmek karşılığındaki ödüller sebebi ile bunları bir şekilde kilit mekanizmasına sokmakta. Her iki sebep de bizlere gösteriyor ki Ethereum'un fiyatının Ethereum stakerları tarafından herhangi bir düşüşe uğramayacağını, uzun vadeli olarak bilakis yükseleceğini düşündüklerini gösteriyor. Fiyatın yükseleceğinin ilk sinyalini işte buradaki stake mekanizmasından anlamaktayız. Tarihin en yüksek seviyelerine çıkmış dedik ya arkadaşlar. Şu an itibariyle baktığımız zaman 30 milyon adede yakın Ethereum'un kilitli bir mekanizma altında bulunduğunu söyleyebiliriz ve Ethereum'un şu anki toplam arzı 120 milyon seviyelerinde, yani dörtte birlik kısmı Ethereum'un şu an kilit halinde. Bu da Ethereum'un çok daha kıymetli hale geleceğinin sinyalini veren en önemli göstergelerden bir tanesi. Tabii Ethereum'un değerlenmesi demek altcoin'lerin de bu oranda değerleneceği anlamına gelir. Tarihteki veriler, geçmiş veriler bizlere bunları söylemiş durumda. Farklı olarak Ethereum ağı üzerinde gerçekleşen bazı on-chain verilerden sizlere bahsetmek isterim. Bunlardan bir tanesi Ethereum ağı üzerindeki işlemler arkadaşlar. Şuradan baktığımız üzere özellikle 2023'ün son dönemlerinden bu tarafa ağ işlem sayılarının ciddi bir şekilde artışa geçmiş olduğunu görmekteyiz. Aynı şekilde Ethereum ağı üzerindeki aktif adres sayılarına da baktığımız zaman kademeli bir yükselişe geçtiğini bizlere bu durum söylüyor. Tabii ki bu stake mekanizmalarının karşılığında vereceği ödüller de bunu destekler nitelikte. Yine Ethereum ağındaki yeni adres sayılarına baktığınız zaman kademeli bir yükseliş olduğunu görmekteyiz. Yani yeni cüzdanlar, yeni adresler gelmeye başladıkça Ethereum alımları da, yani bu cüzdanlara Ethereum girişleri de doğru orantılı bir şekilde gerçekleşecek. Tabii bu stake mekanizmasını teşvik eden önemli bir konu gelir muhabbeti. Yani blokları doğruladığınız zaman bu stake mekanizmasıyla gelirler sizlere eğer makul seviyede oluyorsa Bu da Ethereum'un stake'i ile beraber kıymetlenmesini tetikleyen unsurlardan bir tanesi oluyor. Yine on-chain veri bazlı baktığımız zaman Ethereum blok doğrulayıcı gelirlerinde ciddi bir yükselişe doğru gittiğimizi görmekteyiz. Bu da Ethereum'un kıymetleneceğine bir diğer sinyal olarak gözümüze çarpar. Ethereum'un zincir içi hacimlerinde de bir yükseliş söz konusu. Tabii ki blok ödülleri arttığından kaynaklı yeni adresler artıyor, hacimler artıyor. Zincir de bu şekilde şişmeye başlıyor. Hatta son dönemlerde Ethereum gaz fee'lerine baktığınız zaman bunu daha net bir şekilde görmekteyiz. Bu da yine bir önceki videomda söylemiş olduğum gibi Katman 2 projelerinin şu an itibariyle ön plana daha fazla çıkmasına sebebiyet vermiş durumda. Katman 2 projelerine geçeceğiz. Buraya geçmeden evvel sizlere tabii ki Ethereum ile alakalı birkaç grafik daha göstermek isterim. Öncelikle Ethereum dominansının haftalık grafiğine baktığınız zaman burada markette hala güçlü bir yapıda olduğunu bizlere söyler bir grafikle karşı karşıyayız. 200 haftalık hareketli ortalamanın bulunduğu şu mavi çizgiye baktığınız zaman tam destek bölgelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Fakat geçmişten bugüne baktığımız zaman ise kademeli bir Ethereum dominasyon yükselişi ile karşı karşıya olduğumuzu söylememiz lazım. Şu parantezi açmamız lazım arkadaşlar. Son zamanlarda Bitcoin'in özellikle ETF tarafında birazcık daha ön plana çıkmasından kaynaklı o tarafa kayan bir dominasyon hakimiyeti söz konusu. Bu ETF'lerin hacim girişiyle beraber devam edecek gibi gözükmekte. Fakat Ethereum'un da buna bağlı olarak hala güçlü olduğunu ve zincir içi verilerle beraber yükselişi hala tetikleyen unsurlar olduğunu söylememiz mümkün. Bunu nereden anlıyoruz? Ek olarak Total 2 grafiğine baktığımız zaman özellikle buradaki hacimlerin yükselişi bizlere Ethereum'a da para girişlerinin devam ettiğini söylemekte arkadaşlar. Ve özellikle önemli bir destek üzerinde kalmamızdan kaynaklı, yani 700 milyar dolarların üzerinde kalmamızdan kaynaklı sıradaki hedefimiz ise 920 milyar dolar seviyeleri olarak gözükmekte. Şurada da ikileme düşmüş gibi gözükmek istemem arkadaşlar. Bunu aslında bir önceki videomda aktarmıştım ama burada da tekraren hatırlatmak isterim. Bitcoin dominasyonunun yükselmesi, Bitcoin'e para girişinin yükselmesi Ethereum'da ve altcoin'lerde bir fiyat düşüşü anlamına gelmez. Neden? Bitcoin diyelim ki buradan 5 trilyon dolar seviyelerine gidebilir. Buna bağlı olarak dominasyonu %70 seviyelerine çıkabilir. Fakat şu an altcoin'lerin toplam piyasa değerine baktığınız zaman 800 milyar dolar seviyelerinde. Altcoin'ler de buradan 1,5 trilyon dolar seviyelerine kadar gidebilir. Şimdi burada dominasyonun düştüğünü görürüz. Evet, Bitcoin 5 trilyon dolar seviyelerine gittiği için. Fakat hacimsel baz olarak altcoin'lerin genel hacmi ikiye katlamış olacak. Bu da fiyatlara ikiye katlanmış bir şekilde genel olarak döneceğini bizlere söyler. O yüzden dominasyon tarafını bu şekilde anlamamız lazım. Yani hacim girişi olduktan sonra dominasyonun düşmesinde herhangi bir sakınca yoktur. O bizim için nereye kadar giriş yapmamızı gösteren en önemli unsurlardan bir tanesi olacak. Tekraren bunu da söylemiş olalım. Ne dedik? Katman 2 projelerine biraz daha fazla odaklanmamız gerekiyor. Ethereum'a odaklandığımız için Ethereum'un fiyatının yükselişe geçeceğinden kaynaklı bakınız Ethereum'un Toplam coin sayısının 4'te 1'i şu an stake edilmiş, kilitlenmiş vaziyette. Ağ ücretlerine girin bakın arkadaşlar, bu stake mekanizmalarının şu an çalışıyor olmasından kaynaklı 20, 30, 40, 50 dolar seviyelerine kadar çıkabilen an itibariyle ağ ücretleri görmektesiniz. Yani işlem ücretlerinden bahsediyorum. Bu da belli bir süre sonra Ethereum ağında işlem yapamamanıza sebebiyet verecek. Nereye gideceksiniz sonrasında? Katman 2 projelerine döneceksiniz. Bu yüzden işte Ethereum'un palazlanmasının daha da fazla olmasıyla beraber Katman 2 projelerini ön plana çıkarmamız gerekecek. Matic gibi, Optimism gibi, Arbitrum gibi ağları net bir şekilde takip etmemiz lazım. Hatta şu an itibariyle kendi token'ı olmayan fakat ağlarının halihazırda kullanılıyor olduğu projelerde söz konusu. Bunları da net bir şekilde takibe almanız gerekiyor. Hatta bazılarında airdrop fırsatlarını da kovalamanız sizlerin kesinlikle yararına olacak bir konu. Çok fazla dikkat çekilmiyor olabilir fakat spot Bitcoin ETF'leri tarafında da çok ciddi konularla karşı karşıyayız. Gerçekten şahane işler oluyor. Geçtiğimiz günlerde sadece bir günün işlem hacmine baktığımız zaman 1 milyar dolar seviyelerini geçtiğini gördük arkadaşlar ve şu an BlackRock'ın elinde 4 milyar dolar seviyelerine yaklaşan bir Bitcoin stoğu bulunmakta. Fidelity'nin ise neredeyse 3 milyar dolara yaklaşan bir stoğu bulunduğunu söylemem lazım ve kademeli bir şekilde hala bu iki şirket ve beraberindeki 9 şirket almaya devam ediyor. Biliyorsunuz Bitcoin balinaları olarak adlandırdığımız bazı şirketler vardı. Grayscale, MicroStrategy vesaire vesaire diye gidiyordu. Şu an itibariyle bu iki şirketin hemen ortasına gelecek bir yapı ile karşı karşıyayız. İşte bu da 9'lu ETF grubu diye tabir edebileceğimiz grup arkadaşlar. Yani spot Bitcoin ETF'leri alınmaya devam ettikçe burada Grayscale'in Bitcoin portföyüne yaklaşan bir 9'lu ile karşı karşıya kalacağız ilerleyen dönemlerde. Bu arada Michael Saylor buradan kusura bakmasın, 9'lu ETF grubu yakın zamanda kendilerini geçecek gibi gözükmekte. Şimdi dönelim grafikler tarafına arkadaşlar. Öncelikle hatırlatmamı yapmak istiyorum. Quantfury platformu içerisinde yapacağınız işlemlerin tamamında herhangi bir komisyon ve işlem ücreti ödemiyorsunuz. Komisyon ücreti ödememenin yanında 1600'ün üzerinde bir varlık çeşitliliği var. Bunların içerisinde kripto paralar, ETF'ler, emtialar, fiat para birimleri, ABD endeksleri, Asya, Avrupa endeksleri gibi böyle çeşitli bir yelpaze içerisinde işlem kabiliyeti sunan bir platform. Bunun dışında 250 dolara kadar da kripto veya hisse ödüllerinin olduğunu da belirtmek isterim. Platformu incelemek ve dahil olmak isterseniz açıklamalar kısmına ilgili linki bırakıyorum. Şimdi Bitcoin'in grafiğiyle devam edelim. Bitcoin gerçekten çok kritik bir seviyede ve zirvede arkadaşlar. Nerenin zirvesi? Baktığınız zaman 2022 Mart seviyelerinde en son gördüğümüz bir zirvede. Bunu 11 Ocak tarihlerinde tekrar denemiştik ve şu an itibariyle tekrar deniyoruz. Nereden bahsediyorum? 48.500 dolar seviyeleri önem arz ediyor. Burası özellikle Fibonacci 618 seviyesi olmasından kaynaklı bir diğer önemli bölge olma sebebiyle karşımızda. Fibo 618 seviyesi nereden nereydi? Bakın şu ta tepeden başlayan düşüşün dibe gelen seviyesinin 618 düzeltme seviyesi. Yani Buranın üzerinde kalması bir sonraki seviyeyi bizlere hedef gösterir. Bu da 58.000 dolar seviyelerinin işaret fişeğini bizlere yakar. Günlük kapanışlar bu seviyelerin üzerinde olmasıyla beraber, yani şu 47.000 dolar seviyelerinin üzerinde kalmamız 618 seviyelerinin şu an itibariyle kalıcı olduğunu gösteriyor. Yatay direnç bazlı olarak da özellikle arkadaşlar 48.500 dolar seviyelerinin üzerine atmamız, bu eski seviyelerin üzerinde kalmamız teknik açıdan satış bölgesinden uzaklaşmamız anlamına gelecek. Bitcoin'de kısa vadeli işlem yapmak isteseydim ben burada özellikle Fibo 618'in altında, yani 46.500-47.000 dolar seviyelerinin altında stoplayacak bir şekilde yukarıdaki seviyelerde işlemler kovalayabilirdim. Ethereum tarafına geldiğimiz zaman hacimsel baz olarak kendisini tabii ki incelemiştik. Şu an itibariyle yakın destek olarak 2450 dolar seviyelerini söyleyebiliriz. Buradan kısa vadeli hedef 2700 dolar. Tekrar etmiş olalım, 3500 dolar seviyesi orta vadeli Ethereum'da şu an hedef. Solana çok önemli bir destek seviyesini bizlere hediye etti. Bu da 105 dolar seviyeleri. Kısa vadeli yapılacak işlemlerde burayı baz alarak yukarıda bulunan 133 dolar seviyelerini hedef haline getirebiliriz ve buna bağlı olarak TP bölgeleri belirleyebiliriz. Chainlink projesine baktığımız zaman bir boğa bayrağı mekanizması ile karşı karşıya olabiliriz. Bunu da iyi takip etmek lazım. O yüzden şu 17,5 dolar seviyelerinin üzerinde kalıcı olduğunu gördükten sonra buranın altını stoplayacak bir şekilde yukarıları hedefleyebiliriz. Buradan Chainlink'in hedefi arkadaşlar 28 dolar seviyeleri olarak gözükmekte. Bakın AVAX'ın şu anki grafiği dibi neden satın almamız gerektiğini gösteren grafiklerden bir tanesi. Bunu haftalar evvelinden yapmış olduğum bir grafikle sizlere aktarıyorum. Özellikle şu 30 dolar seviyelerinde bulunan bölgelerin hem supply hem de demand bölge olarak çalıştığını defalarca gördüğümüzü size ifade etmiştim. Yani alıcılı ve satıcılı bölgelermiş bu 30 dolar seviyeleri ve son olarak yine bu bölgeler ciddi alımlar ile bizlerin karşısına dönmüş. Şu an özellikle 37 dolar seviyesindeki direncin geçilmesiyle beraber AVAX'ta tekrardan hedef 50 dolar bantları olacak arkadaşlar. O yüzden yakın stop koyacaksak 36 dolar seviyelerini hesaplamamız gerekiyor. Son olarak XRP grafiğini incelemek istiyorum. Tabii ki uzun vadeli yatırımcılarını şu an itibariyle birazcık böyle hayal kırıklığına uğratmış gibi gözükse de hacimlerin düşük olmasından kaynaklı ve görece akümülasyon seviyelerinin olmasından kaynaklı uzun vade portföylerde alımlar için hala fırsatlar sunduğunu görmekteyiz XRP'nin, fakat kısa vadeli birazcık böyle iyi bir görüntü sergilemediğini de ifade etmemiz lazım. Hacimler düşük, düşen trend devam ediyor. Burada yükselen trendin aşağı yönlü kırılımını görmüşüz vesaire vesaire. O yüzden birazcık daha bunda sabırlı olmak, çok daha böyle uzun vadeli düşünmek XRP grafiğinde şart gibi durmakta. Evet kıymetli arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp güzel bir yorumla bizleri destekleyebilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.